Taksilerle ilgili yaşanan sıkıntılara bir yenisi daha eklendi. Bazı şoförlerin taksimetrelerle oynayıp aynı uzaklık için daha fazla para aldıkları ortaya çıktı. Peki taksimetre ayarıyla oynamak bu kadar kolay mı? Sizler için araştırdık.
Sen kendi arabanı aldın, müşteriye böyle davranma hakkın yok senin.
Ya nasıl arabaya aldığım şeye ya?
Suç işliyorsun.
Ben Kurtuluş'a gitmiyorum diyorum sana.
Suç işliyorsun. Tamam, suç işliyorsun.
Sen hala anlamıyor musun ya? Ya gitmiyorum ben bu arabayla, mecbur muyum seni Kurtuluş'a götürmeye?
Buna benzer diyaloglar son zamanlarda sıkça yaşanıyor. Çünkü iddiaya göre taksimetreyle oynayan bazı şoförler aynı mesafe için daha fazla para istiyor.
Sen götürmek zorundasın. Polis gelecek.
Ya nasıl götürmek zorundayım ben seni ya?
Polis gelecek.
Gitmiyorum oraya ben ya.
Polis gelecek. Şu kenara çek, insanları rahatsız etme. Polis gelecek.
İnsene arabadan aşağıya.
İnmiyorum.
Şikayetini etmedin mi sen?
Yo.
Şikayet yapmadın mı?
Bekleyeceğiz. Polis gelecek. Polis gelecek.
Bu sahtekarlığa başvuran 400 taksicinin çalışma izni iptal edildi. Peki ama belirli düzenlemelere bağlı olan taksimetre ayarlamasıyla oynamak gerçekten mümkün mü?
Yazılıma müdahale nasıl ediliyor? Edildikten sonra neler oluyor? Şimdi uygulamalı olarak beraber göreceğiz.
Taksimetre basit bir elektronik cihazdır aslında. Bu şekilde, şu gördüğünüz şekilde bir kabloyla, bir basit kabloyla bilgisayara takarak bunun içindeki veriye ulaşabiliyorsunuz. Daha sonrasında bu veriyi bilgisayarda kodlama ekranında açıp tersine mühendislikle, yani baştan bir kod yazmıyorlar.
Aynı yolu gidiyorsunuz, farklı ücret ödüyorsunuz. Bir gün 100 lira yazan yer ertesi gün 110 lira yazıyor. Peki bu nasıl oluyor?
Küçük tutuyorlar bu farkı ki toplamdaki fark, yani bir kişide anlaşılmasın. Yani siz 100 lira yerine 110 tuttu, olabilir, başka yoldan gitti dersiniz ama o fark toplamda çok ciddi bir farka sebep oluyor.
Buradan Mecidiyeköy'e gideceksin 50 lira yazıyor. Onda 70 lira yazıyor.
Mevcut yazılımın içinde mesela parametreler var. Bakın 10, normalde burada dakika ücreti 10 lira yazarken, örnek veriyorum. Bunu 12 lira yazıp da kaydedip sonra tekrar bu bilgisayarın, bu cihazın içine aktardığınız zaman artık bu cihaz takıldığı takside dakika başı 10 birim yerine 12 birim yazmaya başlıyor.
Taksimetreye bağlanan bilgisayarla format atıyorlar. Bu format sayesinde taksimetre daha yüksek yazıyor. Bu birebir hırsızlık oluyor. Başka bir şey olmuyor yani.
Merdiven altı yazılımcılar, merdiven altı hackerlar diyelim ya da siyah şapkalı hackerlar bunu yapıp taksicilere bunu bir hizmet gibi sunuyorlar. Yani daha fazla gelir elde etme yolu olarak.
Bizim ekmeğimizle, alın terimizle oynamayın. Sizin yüzünüzden biz taksici esnaf olarak kirletiyorlar.